RuLingGame herkese hoş geldiniz. Bugün Minecraft Survival Games oynuyoruz arkadaşlar. Bu arada saat.
Valleyside University map'indeyiz.
Evet.
<laughs> Bugün yanımda Turgut abi var. Evet ben varım gençler. Evet ben geldim. Merhaba İsmet.
Hoş geldin Turgut abi, yan yanayız.
<laughs> Merhaba İsmet, nasılsın?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Çok iyiyim. Pilota benziyorsun.
Abi senin hangisi gerçek yüzün? İki tane yüzün var. Enderman, Creeper.
Ben yüzsüzüm İsmet. <laughs> İkizler Burcu'yum ya.
<laughs> Abi abin aslında ortaya koştuktan sonra.
Ben ortaya koşmuyorum. Direkt abi binasına.
Tamam. Kılıç bul abi, kılıç bul, kılıç bul.
Bir tane adam gidiyor abi binasına. Bir tane adam gidiyor abi binasına.
Abi sen bana bakıyor gibisin var ya şu an.
Chest açtı. Balta buldu. Allah'ım balta buldu.
<laughs> Kaç kaç. Gel gel, takip et. Ben pilotum. Gel gel.
Nereye lan?
Girme abi aslında, gel. Aa.
Abi binasına diyorsun, abi binasına girme diyorsun.
Kılıçlı adam girdi. Aa tamam, şimdi gidebiliriz. Al şunları.
Al bir şey at. Adam geldi, adam geldi, şaka yap. Teşekkürler İsmet.
Tamam Turgut abi, gidelim. Önemli değil. Bu arada videoyu beğenmeyi unutmayın.
Evet, beğenirseniz ben ne kadar o kadar fazla geliyor.
Evet. 20.000 beğenide Turgut abi haftada bir kere gelecektir.
Oha. <laughs> PayPal adresim.
<laughs>
Aa, adam var. Oha dövüşüyorlar. Clean up.
Clean up İsmet.
Oh. <laughs> İsmet clean up'cı olmuş. Aa kılıç.
Al abi.
Ha. At.
Attım bak şuraya.
Birileri ölüyor ya.
Ah ben aldım.
İsmet ne yapıyorsun?
<laughs> Attığım şeyleri aldım. Gel abi gel, yukarı çıkalım.
İsmet yanıyorsun.
Turgut abi adam var, dalmıyorum, seni bekliyorum.
Tamam ben de geliyorum. Dikkat et.
Za yaktım adama.
Gel.
Bas.
Aa.
O Superman Turgut.
Düdük. İsmet.
Kestik, helal.
Düdükledin mi İsmet? Oğlum ben var ya pro oldum yemin ederim Hunger Games. Yeni IsmetRG benim. <laughs> Dur bir şey at bana ya.
Helal abi. Al abi şunları işte, hepsini atayım ben gereksizleri.
Bütün bokları bana atıyor. Sağ ol İsmet ya. Allah razı olsun.
O iki tane diamond'ım var abi, gel. Iron'ın var mı senin?
Hayır. Yemek at.
Al iki tane attım.
Aşkına yemek at ya. Ha atmış. Şu pislikleri bokları bir atayım hele.
Al tavuk atayım sana. Turgut abi tavuk attım sana.
Hani. Bende var zaten tavuk.
Ah o zaman.
Ha onu at, onu at. Evet at at.
Sen seversin tavukları ha.
<laughs> KFC yazıyor bende. <laughs> Tavuk at.
Gel abi.
Hadi gel dama mı çıkıyoruz?
Aynen. Sen oradaki dama açık chestleri al, ben de kılıç yapayım. Adam gelmez zaten, artık rahatız.
Emin misin? Burada bir adam bana gelirse, düdüklerse, gizli bir adam yukarı çıktıysa.
Sen Superman Turgut'sun abi.
Sen buradaki chest'e, suyun içindeki chest'i de al.
Tamam. Bana da hep kötü chestleri bırakıyorsun.
Ne?
Bu kötü chest ama. Hiçbir şey çıkmadı.
Aa, yani ne hep böyle kötü düşünüyorsun İsmet? Ben hep burada kayboluyorum biliyor musun? Sağa mı döneyim, sola mı döneyim?
Turgut abi senden önce alacağım o chest'i.
Hadi lan. Kapıyı mı açacaksın? Bug yapıyorsun değil mi? Çok şerefsiz. Eğer yaparsan...
Hayır hayır, bug yapmadım, harbiden bug yapmadım. Buldun mu sen o chest'i?
Evet buldum şu an.
Yazıklar olsun. Aa almış hepsini ya.
Ananı Korktum lan, ne oluyor? <laughs> Nereden geldin lan?
<laughs> Arkadan geldim. Gel abi şuradaki chestleri de alalım.
Korktum yemin. Dur, kafama bir şey giyeyim. Al şunları giy.
At abi. Çok kötü şeyler çıkmış ya.
Al bunu da al. Bunu da al. Bak sana ne attım bak. Onu al, güzel günlerde giy.
Turgut abi gel, çok tehlikeli yerlere çıkacağız birazdan.
Oğlum düşersen ben ölürüm orada.
<laughs> Yok yok, ölmezsin. Şuradakini alalım bir.
Sana altın kılıç bulak mı?
Yok abi. Senin ne kılıcın?
Daş.
Tamam. Bende de taş var, atayım ona.
Taş kılıç taş. Nereye gidiyorsun?
Yukarıya gel şey.
Yukarıya çıktık ya. Öbür tarafa götürüyorsun değil mi bizi?
Yok yok, direklere gidelim abi.
Teleferiğin üstünden. Buradaki chest'i aldın mı?
Aldım.
Almamış. Yalan söylüyor.
Turgut abi bana hep çöplerini attın ya.
Envanter düzeni yap İsmet. Sen Türkiye'yi envanter düzenini getiren adam değil misin?
Yaptım abi. Aa, şuradaki chestleri almadık. İki tane var.
Ondan sonra bize envanterin bok gibi, envanterini düzelt ondan sonra gel diye yorumlar atılmasına sebep olan sen değil misin İsmet?
Turgut abi yapacak bir şey yok. Neredesin sen? Turgut abi vurayım mı sana?
Teleferiğe çıktı. Hayır sakın, öldürürüm.
Ok atayım mı Katniss?
Burası benim için çok tehlikeli, haberin olsun.
Ke ke. Turgut abi sakın ha düşme bak ya. Of, seni şu an buslasam uçarsın var ya, Süpermen Turgut.
Düşersem. Ya yürü git lan, çekil önden. Vallahi düşerim ben hiç parkur sıfır.
Turgut abi dikkat et.
Buradan düşersen bir şey olmaz ya. Vurayım mı? Oha, diamond kılıç yapmış.
Hayır hayır, vurma.
Ananı düşüyorum.
Ah.
Ay tamam. <laughs> Ay.
Süpermen Turgut.
Ya vurma. Geri zeka. Ay düşüyorum. Ay nereden çıktı lan top gibi?
<laughs> Ay.
<laughs> Ay İsmet. Ne kadar yakışıklısın.
Turgut abi.
Allah belanı versin seni bu chest'i buraya koyana.
Turgut abi ben şimdi çok tehlikeli bir yere gideceğim. Hakkını helal et.
Sakın git. Helal olsun.
Eğer ölürsem.
Kabrime geleyim mi?
Gel abi.
Sakın, sakın gitme İsmet oralara.
Neredeydi bu şey ya? Şuradaydı.
Sana olta buldum, vereyim mi?
Tamam.
Ha?
Turgut abi ben gidiyorum, bende olta var. Sen de kalsın. Turgut abi gel beni izle.
Bak hele bir şey diyeceğim sana. Gitme gitme İsmet, boş ver gel.
Ha, gitmem lazım abi. Sakın vurma.
Ben de geleyim mi?
Gelme gelme, sen gelme. Turgut abi bak düşerim ha.
Tamam hadi gidiyorum. <laughs>
Of, iyi ki gelmişim var ya ya.
İyi ki yapmışım. Crafting table. Aa, kendime kılıç yapayım.
Tamamdır Turgut abi, bu oyun bizde.
Çıktın mı?
Çıktım.
Gerçekten mi?
Bak şimdi üstüme.
Vay anasını.
Dıdıdıdıdıdıt.
Aferin İsmet, aferin.
<laughs> Al abi sen de şunu.
Hunger Games. Ne?
Şunu al.
Allah razı olsun ya. İnsan bir gövdelik verir.
Ne demek? Al yay al abi.
Yay var bende. Ha yokmuş.
Olta al. Başka bir isteğin var mı Turgut abi?
Ok.
Dur ok yapayım.
Açılmıyor la bu. Buna buk yapalım.
Yok yok, bug yapma abi, bug yapma, bug yasak.
İsmet gel.
Yapma yapma.
Niye ya?
Bug günah.
Nereye gittin?
Yukarıda evin çatısındaki şeyi alacağım. Çatı değil, üst kattaki. Şu tier 2 muydu? Değilmiş.
Çok uzun zaman sonra buralara geldim abi ha.
Ok yok mu ya? Gerçekten mi? Ben olmasam demek ki gelmeyecektin. Hadi gel adamlara saldıralım İsmet.
Geldim. Süperman oh, iyi ki vurmamışım, ölürdüm.
Oha, orada düşseydim gerçekten yemin ederim küfür ederdim İsmet. <laughs> Vallahi küfür ederdim. 9 kişi kaldı. Şu chest'i alalım, aşağı inelim. Bence bu tier 2'dur.
Değil abi değil. Boş ver chest.
Değilmiş. Aşağı mı indin sen?
Evet.
Ana ne kadar kötüsün İsmet. Bugün günlerden ne?
Bakayım şöyle. Cuma.
Cuma mı? Ha, bugün dizi yok.
Okul bitti.
<laughs> Yarın olsaydı Güllerin Savaşı vardı.
Neye bakıyorsun abi sen?
Pazartesi günü paramparça var. <laughs>
Ben haftanın 6 günü Survivor'a bakıyorum.
Oğlum zaten haftanın 6 günü bütün günler bitiyor.
Aynen.
<laughs>
Tüm hep Survivor çıkıyor ya. Tüm gün.
Survivor da güzel be. Bütün halk izlettiriyor yani.
Yani abi eşi benzeri yok.
Bence de.
Telif haklarını alalım. Biz de çekelim Turgut abi, bizimki daha iyi olur.
Adam mı var orada?
<laughs> Turgut abi koşar.
Aynen. Biz zaten çektik. Aa, adam var Fetih diye.
Adam var. Fetih değil abi, Felin.
Ha. Öldür!
Düdük İsmet. Turgut abi uçur beni.
Al. Vallahi iyi ki vuramadım çünkü kılıçla vuruyordum sana.
Süperman Turgut. Ah Turgut abi şimdi öleceğim ama.
Aa. Sen kime vuruyorsun lan? Piç!
Turgut abi kaç, sen kaç. Senin armorun kötü.
Oğlum canım full.
Ah.
Bekle dur. Bekle dur. Kaç sen.
Gol yapayım mı ben?
Ye ye ye.
Gerek yok abi, dur.
Ye.
Dur Turgut abi dur. Alacağım şimdi onu. Ke.
Sakın beni vurma İsmet. Kafa göz dalarım.
Turgut abi bir daha seni vurursam zaten artık diyecek hiçbir şey yok.
Vuramadım götü.
Süperman Turgut. Ah.
Düdükleyeceğim onu İsmet. Heyecanlandım şu an. Haydi.
Turgut abi koş.
Aa! Dönüp yakarsa düdükler. Vallahi ekrana yaklaştım şu an.
Dön hemen, dön abi dön.
Aha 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 vurdum.
Helal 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 helal.
Vurdum.
Bas makro bas gizli gizli.
Ne makrosu ya, bende makro yok. Ay kayıttı. Allah! İsmet ne yapıyorsun?
Uç. Pusla beni. Turgut abi.
Uç! Buslayamadım İsmet, kusura bakma evlat.
Hiç yakışmadı abi hiç.
Oğlum ben onu ne güzel vurdum sen.
Abi.
Adama ok işlemiyor ya.
Herif oklarda niye kaçıyor?
Uç!
Uç. Ah yes.
Ha! At bir şey at, Allah aşkına bir şey at.
Al abi.
Oh be. Sağım solum arkam sobe İsmet.
Ah tamam.
Gövdelik vardı dur.
Ah.
Oh ne oldu lan?
<laughs> Gel abi gidelim.
<laughs>
Benim adamın sakalları sarı.
Oy.
Sapsarı.
Lan bir anda mikrofona falan yaklaştım, ekrana yaklaştım. Aa adam var. PvP kesin kesin.
Abi takım takım. %100 Türktür. Evet.
PvP ise kesin hack'tir yani.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Dikkat et Turgut abi. Dal dal bulsa beni Turgut abi.
Ben nereye buslayayım ya?
Beni yolluyorsun önden.
Mesela PvP ise kesin hack'tir. PvO ise hack ve makro birlikte.
<laughs> Turgut abi usta olmuş bu işlerde.
<laughs> Hepsi var. Uç!
Ah, niye arkana bakmıyorsun evlat? Ben Türkçe İsmet'im.
Düdükçü İsmet evet.
Yalnız şu an çok garip durdum ha.
Orada. Niye lan?
<laughs> Ekran falan yaklaştı ben de senin.
Ben de öyle yaptım. <laughs>
<laughs>
Ha salağa benziyor bu lan.
Turgut abi busla.
Neyi boostlayayım, önde benim ya. Abi sen misin? Al uç.
Ke.
Aa! Geri zekalı İsmet.
Oha artık.
<laughs> Ya her bölümde sen beni vurmak zorunda mısın? Ke diyor ben ölüyorum ama.
<laughs>
<laughs> İsmet sakın ateş etme bana diyorum. Ke bom.
Turgut abi öldü.
<laughs> Diamond kılıç var mı?
Ne abi?
Diamond kılıç. Veya Diamond.
Yok abi. Ender Pearl var bende.
Ender Pearl ne yapayım? Ben Diamond lazım.
Buluruz abi. Oyun bizde zaten artık kesin.
Kesin diye bir şey yok.
Vay. Helal.
Kesin diye bir şey yok.
Doğru abi, haklısın.
İsmet sana bir şey soracağım.
Sor.
Diyelim deathmatch'e kaldık. 1 vs 1.
Evet abi.
Ben seni öldürdüm.
Evet.
Bölümü atar mısın?
Tabii ki tamam.
<laughs>
<laughs> Atarım abi ya.
Şu chest'i almamışlardır bence.
Ah.
Almış. Kim öldü lan?
Turgut abi şimşek çakıyor. Bu taraftan geldi, gel gidelim.
Nereden?
Turgut abi Ender Pearl atıp uçayım mı şuralara?
Uçmak. Hayır hayır sakın. Hadi bir kişi, son bir kişi. Tamam.
Hadi inşallah doğru görmüşümdür ya.
Adamı da nasıl vurdum var ya, döndü yakmaya çalışacak. Çat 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 dedim öldü.
Abi yalnız sen harbiden iyi vurmaya başladın yani.
Ben iyi vurucuyumdur oğlum.
<laughs> Şaka maka artık iyi vuruyoruz adamlara.
<laughs>
Abi buralarda bir yerlerde çaktı ama tam göremedim.
Adam mı var?
Of abi adamı best gördüm, gel gel.
Nerede lan?
Nasıl gördüm oradan ya?
Nereye gidiyor?
Normalde işte görmem ha.
Tek mi?
Turgut abi Ender Pearl atacağım.
Hayır atma! Atma! Adam nerede?
Yoksa oraya çıkamayız. Daha abi şu şeye girdim, mağara gibi bir yere girdi.
Tam daha çık terörist. Gel gidelim gel. Aynı anda vurmamız lazım. Ay!
Usladım.
Ya niye ben bugün ay diyorum ya?
<laughs>
Totoş gibi.
Turgut abi adamlara vura vura ne oldun ya?
Lan yemin ederim adamlara vura vura. <laughs>
<laughs>
Adam içeride mi?
Evet. Burası şey miydi?
Kesin shift bastı bak.
Parkur muydu? Nerede şu adam?
Evet parkur. Aa, adam burada çekil.
Shift'e basmış. Ki
Salağa da lava attım. <laughs> Biliyor musun?
düşmemiş düşmemiş.
Ha, öldü zaten.
Aa öldü lan.
Yemek var mı İsmet? Ha bende varmış tamam.
Allah.
Deathmatch mi başlıyor?
Turgut abi parkur yapacağım ben.
Hayır hayır. Sakın bir şey öyle bir şey.
Hakkını helal et abi.
Hayır İsmet sakın öyle. Vallahi ok atarım.
<laughs> Ay tamam tamam.
Gidersen ok atarım.
Tamam.
Allah çarpsın ok atarım. Bölüm bölüm dinlemem. Gel geri dön.
Oo tamam sakin.
Bir daha uğraşamam yani ben böyle şeylerle.
Ya Turgut abi ilk de çekiyoruz çıkıyor, bana çıkmıyor ya.
Aynen öyle. Lan ben İsmet'ten fazla adam öldürdüm yemin ederim ya. Kazandım birkaç elde. Vallahi İsmet öldü ben kazandım. Profesyonel oldum İsmet, ben kanalın ismini değiştireceğim.
Tamam abi. Turgut PvP.
<laughs> Yok yok, RuLingGame yapacağım. <laughs> Sen de Ghost Gamer yap.
<laughs> Tamam abi.
Adam inşallah bir cacığı yoktur adamın. Ok var mı?
Var abi. Sende kaç tane var?
Bir tane.
Al o zaman. Yarısını attım sana.
Ya o yuh. 26 tane okum vardı ha. Ve sen bunu benden gizledin. Şimdi seni okluyorum.
Hayır abi 24 tane.
Okum var çünkü oklayacağım.
Bakalım.
Adam nerede?
Bak abi <laughs> PvP.
PvP kesin ektir. Team yapayım şunu.
Aynen.
Team yapayım, sana dalıyormuş gibi yapayım. FFA please diye.
FFI please.
Yürü, yürü git. Ben İsmet'e karşı iş yapar mıyım lan?
No FFI. Lan nasıl yandım ben? Ah!
Geri zekalı.
Düdükçü İsmet, Süpermen Turgut.
Tamam.
MCSG'yi coşturuyor.
Çekil. Vallahi vururum ha.
Dur Turgut abi şimdi şu bana vurayım
<laughs> Dur bir dakika, hayır. Altın elma niye yedin?
<laughs> Canım da olsun diye.
Sırf ölmemek için değil mi? Sırf ölmemek için değil mi?
Hayır hayır. <laughs>
Yazıklar olsun be İsmet.
Kılıcın ne abi senin?
Bekle, kılıç yapacağım kendime.
Tamam.
Yazıklar olsun be İsmet.
Dur. Bana bir kere vursana bir elinle.
Demek buydu. Niye?
Kılıçla vur. Tamam dur. Bir tane daha.
<laughs> Niye, ne oldu?
Altın elmanın etkisi gitsin. Tamam.
Ha, tamam.
Bekle canım da olsun ama bir tane daha eksildi. Turgut abi bak.
Başladı.
Tamam hadi go abi go.
<laughs>
Turgut abi bu zamanlarda iyi ok atıyor. Harbiden şaka maka iyi ok atıyor yani. Lan ne yaptım ben? Lan ne yaptım ben?
İsmet ok atayım mı?
Hayır hayır hayır. Senin daha fazla okun var.
<laughs> Atayım mı?
Ok yaptın değil mi ya?
Hayır. Vallahi okum yok.
Turgut abi makro arkadaşlar.
Makro falan değilim ya, uydurma. A! A! Şerefsizlik yapma. Şerefsizlik yapma.
<laughs> Gülmek istiyorum Turgut abi.
Vallahi ok atarım.
Ah. Ya Turgut abi nasıl ya? Ulan keşke atmasaydım Ender Pearl. Tamam başlıyorum.
Canım full.
Yemin et.
Vallahi. Ay! Ay! Aman aman.
Aa!
Aa! Hayır ya, ne yapıyorsun?
<laughs> GG.
Ya şerefsizsin. Yemin ederim şerefsizsin. Hack mi açtın, makro mu açtın, öleceğini bir anladığın için ben anlamıyorum ya. Neyse arkadaşlar, abi benim değildi bu. <laughs> Vallahi yemin ederim nasıl öldürdüğünü bilmiyorum İsmet.
Ah,
Ne güzel öldürecektim. Orada Ender Pearl attın, acayip bir taktik yaptım. Havada vurdum, aşağı sektin.
ah, neyse abi güzel kapıştın helal.
<laughs> Evet. Ben de profesyonel oldum. Artık benim de bir PvP kanalım var. Bölüm bitir istersen.
Evet. Neyse arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Bir şey söylüyor musun Turgut abi?
Görüşürüz, kendinize iyi bakın.
Hadi bay bay.